Merhaba ve hoş geldiniz. Do It Yourself için hazır mısınız arkadaşlar? Bizim arkadaşımız böyle tatlı, lezzetli ve sağlıklı hamburger yaptı. Gerçekten çok harika duruyor. Bunları mesela okula alabilirsiniz ve evde yapabilirsiniz. Ev için yapabilirsiniz. Gerçekten çok süper duruyor ve çok lezzetli, çok sağlıklı oluyor. Ve bunları nasıl yapacağınızı bizim arkadaşımız hemen size göstersin. Evet, malzemeleri görüyorsunuz. Ekmek tabii ki lazım arkadaşlar. Hangi ekmek severseniz onu kullanın. Hiç fark etmez yani. Başka ne lazım? Görüyorsunuz bayağı bir şeyler lazım bugün. Tabii ki başka malzemeler de kullanabilirsiniz. Yani biz şimdi domates, salatalık kullanacağız. Tabii ki başka bir şey de sürebilirsiniz ekmeğin üzerine. Nasıl isterseniz. Neyi beğenirseniz arkadaşlar. Başka ne lazım? Krem peyniri görüyoruz. Ve böyle şekiller de lazım olacak. Böyle kalp şekli ve yuvarlak bir şey. Onlarla beraber ekmeği yapacağız. Ve böyle kürdanlar da lazım olacak. Ve tabii ki tabak ve bıçaklar lazım olacak. Orada çok dikkatli olalım arkadaşlar. Tamam, başlıyoruz. Bizim arkadaşımız göstersin. Böyle küçük hamburger yapacağız. Kendimiz yapıyoruz. Ekmekleri koyduk. Ve ondan sonra bu şekilleri kullanıyoruz. Bunları tabii ki komple de kullanabilirsiniz ekmekleri. Ama mesela bunları şimdi parti için, arkadaşı doğum günü partisi için veya okul için küçük bir şeyler almak istiyorsanız tam böyle öğrenciler için bastırıyoruz ve böyle yuvarlak yuvarlak. Kalpleri de yaptık. Ondan sonra salatalıkları kesiyoruz. Dediğimiz gibi ne isterseniz onu sürebilirsiniz ekmeğin üzerine. Bizim arkadaşımız bunları seviyor. Çünkü çok sağlıklı, çok sağlıklı ve çok lezzetli. Ve yine kalpli şekilleri alıyorlar. Buraya bakın, çok tatlı duruyor değil mi? Domatesde biraz daha dikkatli olmamız lazım. Evet, böyle oldu. Çok süper duruyor. Arkada ekmeği de koyacağız oraya. Şimdi bıçağı alıyoruz. Krem peyniri sürüyoruz.
Tabii ki bir ekmeği de kullanabilirsiniz. Ziyan olmasın tabii ki. Onları da yiyin. Bunları mesela böyle birleştiriyoruz. Nasıl isterseniz öyle yapın. Bayağı bir parçalar yaptık zaten. Böyle küçük hamburgerler yapıyoruz. Lezzetli ve sağlıklı. İsterseniz et de kullanabilirsiniz yani. Et yiyorsanız et de koyun. Böyle bir şey de kullanıyor bizim arkadaşımız. Domates koyuyor onun üstüne. Ve yine ekmeği koyuyor. Gerçekten çok lezzetli duruyor arkadaşlar. Bayağı aç olduk değil mi? Bunu işte dediğimiz gibi okula alabilirsiniz. Evde yiyebilirsiniz. Arkadaşlarınızla yapabilirsiniz. Doğum günü için yapabilirsiniz. Parti için. Nasıl isterseniz. Çok güzel duruyor değil mi? Nasıl oldu? Beğendiniz mi? Hadi şimdi kendiniz deneyin, kendiniz yapın. Buraya bakın. Gerçekten çok süper duruyor. Çok lezzetli, çok sağlıklı ve çok tatlı. Değişik değişik yaptık her zaman hamburgerler. Umarım beğenmişsinizdir. Hadi şimdi kendiniz yapın. Kendiniz deneyin arkadaşlar. Ve her zamanki gibi başka bir şey görmek isterseniz bize lütfen ama lütfen haber verin. Hadi görüşmek üzere arkadaşlar.